Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. <clears throat> Namazın rükünleri, şartları ve sünnetlerin hükmü. Namazın rükünleri ve şartları. Namazın on sekiz tane rükünü vardır. bir. Niyet etmek. Namaza girmekle beraber hangi namazı kılıyorsa o namazın niyetini yapmak. iki. Kıyam. Ayakta durmaya gücü varsa, ayakta durmaya gücü yoksa oturarak kılar. Ona da gücü yetmezse yatarak veya uzanarak kılar. Yani gücü yettiği şekilde namazını eda edecek. Namazın kılınması için kolaylık vardır ama terk etmesine cevaz yoktur. üç. İhram tekbiri yani Allahu Ekber demek. dört. Besmele, Fatiha'yı besmele ile, Fatiha'yı besmele ile Bismillahirrahmanirrahim Fatiha'nın bir ayetidir. beş. Rükûa varmak. altı. Rükuda tumanine yani sükunet bulmak, duraklamak, iki hareket arasını ayırmak gibi. yedi. İtidala kalkmak. altı. Rükuda tumanine yapmak. yedi. İtidala kalkmak yani rükudan kalkıp doğrulmak. sekiz. İtidalda tumanine yapmak. dokuz. Secdeye varmak. on. Secdede tumanine yapmak. on bir. İki secde arasında oturmak. on iki. İki secde arasında tumanine yapmak. on üç. Cülüsül ahire yani son oturuşa oturmak. on dört. O son oturuşta Ettehiyyatü'yü okumak. on beş. Son Ettehiyyatü'yü okurken salavat getirmek. on altı. Birinci selamı vermek. Çünkü birinci selam vacip olup rükündür. İkinci selam ise sünnettir. on yedi. Namaza çıkmaya niyet etmek. Tercih edilen görüşte bu namazın rükünü değil, yalnız niyet etmek ise sahihtir. on sekiz. Rükünlerin tertibine riayet etmek, yani rükünleri sırasıyla yapmak. Namazın dışındaki sünnetlerin hükmü. Namazın dışındaki sünnetler, namazın dışındaki sünnetler iki tanedir. Bir, ezan okumak. Bu ezan farz olan vakitlerde okunur. İki, kamet getirmek. Bu kamet her farz olan namazlarda getirilir.
Namazın içindeki sünnetlerin hükmü, namazın içindeki sünnetler, namazın içindeki sünnetler iki tanedir. Birinci, birincisi, bir, birinci teşehhüd, yani dört rekatlı namazların ilk iki rekatında birinci tahiyyatı okumak. İki, sabah namazında kunutu okumak, yani sabah namazının ikinci rekatından sonra rüküye eğilip kalktıktan sonra bu kunut duası okunur. Hanefilerde sabah namazında kunut duası okunmaz. Bir de vitir namazının son rekatında ve Ramazan ayının son ikinci yarısından sonra okunur. Hey'at olan sünnetler, sünnetlerin hükmü, hey'at olan sünnetler, hey'at olan sünnetler on beş tanedir. Bir, ihram tek, yani ihram iftitah tekbirinde rükûa giderken ve kalkarken ellerini kaldırmak. İki, sağ eli sol el üzerine koymak. Üç, veccehtu'yu okumak. İftitah duası, Hanefilerde ise Subhaneke okunur. Dört, e'uzu'yu çekmek, yani e'uzu billahi mineşşeytanirracim demek. Beş, açık okunacak yerde açık okumak. Sabah, akşam ve yatsı namazların ilk iki rekatını açık okumak. Altı, gizli okunacak yerde gizli okumak, yani öğlen, ikindi, akşam ve yatsı namazlarının son rekatlarını gizli okumak. Yedi, amin demek, yani Fatiha'yı bitirdikten sonra hemen sonra Fatiha'yı bitirdikten sonra hemen ardında amin demek. Sekiz, Fatiha'dan sonra bir sure okumak. Fatiha'dan sonra bir sure okumak. Dokuz, rükûa eğildiğinde tekbir getirmek, yani Allahu Ekber demek. Doğrulduğunda Semiallahu limen hamide demek. On, rükûda tesbih etmek, yani Subhane Rabbiyel Azim en az üç kere demek. On bir, secdede tesbih etmek, yani Subhane Rabbiyel E'la demek en az üç kez. On iki, otururken ellerini dizlerinin üzerine koymak, sol elini yaymak, sağ elini yumruk gibi yapmak, şehadet parmağını açık tutmak, şehadet getirildiğinde onunla işaret etmek. On üç. Bütün oturuşlarda ayağını yayıp oturmak, yani sol ayağını yayıp üzerine oturmak, sağ ayağı da dikmek. Son oturuşlarda teverrük yapmak, yani sol kalçasını tam yere yapıştırarak sol ayağını yayıp sağ ayağının altında çıkarmak. <clears throat> on beş. İkinci selamı vermek, yani sağa verilen selam farzdır, sola verilen selam ise sünnettir.
Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.